Lan.
Bir de diyorlar ki R D R hiçbir şey öğretmiyor. Bana İspanyolca öğretti az önce. Where are you? Uno uno. Donde vive?
Geliyor geliyor.
Donde biz ne bileyim amına koyayım.
Geldi mi?
Ya. Amına kodumunun bağlı.
Listo. Eh, eh,
Hey.
Uno, des, cuatro, cinco.
İşte bak beni de bağlı.
İpi dandik mi?
Teker teker alıyor baba. Dur ya salalım amına koyayım eğlensin.
Hadi çözmüyorum kendimi.
Hadi çözmüyorum ben de hadi eğlensin amına koyduğumunu bırak. Wow, you are so good. Muy bien, muy bien.
Lan ona niye
Baba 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 ateş ediyor. Ya amına koydum ateş etmese onu siktir.